Duvarın yıkılışına tanık oldunuz mu? Gittiniz mi?
Ben yani 89'da 9 Kasım gecesini anlatayım ben sana.
Evet. Mesut var mıydı?
Veya size.
Mesut, sen de gitmiş miydin oraya?
Mesut o anda yok.
Ben 1990 Mayıs'ın sonunda gittim Berlin'e.
Aynen.
Evet. 9 Kasım'ı dinleyelim Nurettin Bey sizden.
Şimdi ben evet, çok ilginç bir olay. Ben bunu anlattığım zaman Almanların tüyleri diken diken oluyor. Tam 9 Kasım Perşembe günüydü galiba. Bu eskiden bir Avrupa Kupaları maçları oluyordu. O zaman benim televizyonum yok. Ben küçücük bir odada kalıyorum. Bir arkadaşımla beraber işte dediğim gibi geçim sıkıntısı yaşıyorum. Bir tane doktora çalışması yapan İstanbul Teknik Üniversitesi metalurji mezunu İlhan diye bir arkadaşım var. Dedim ona böyle böyle maç var bu akşam. Gel bana izleyelim dedi. Onun televizyonu var. Doktora çalışması yapıyor. Devletten burslu. Arkadaşın ekonomisel durumu iyi. Neyse aldık biraları. Oturduk maçı izliyoruz. Gece saat işte 10 gibi. Televizyonda kocaman bir yazı geçti. Doğu Almanya kapıları açtı diye böyle. Ben de onun evi Kudam'ı bilirsin Mesut sen. Kürdistan'da. Kudam Adana Plas diye bir yerde. Otobüse bindim. Maç bitti. Şeye gidiyorum böyle. Kreuzberg'de kalıyorum o anda. Böyle Checkpoint Charlie diye bir geçiş yeri var böyle. Çok meşhur. Doğu Almanya'dan Batı Almanya'ya.
Casus filmlerinde falan çok yer eden bir yer.
Evet. Casus filmlerinde.
Daha sonra müze oldu.
Evet. Kochstrasse diye böyle 1 kilometre, 1 metre uzunluğunda bir cadde var. Onun yani bulunduğu caddenin üzerinde Checkpoint Charlie tam ortada bir yerde 4-5 tane kapı var. Böyle Doğu Almanya'da Batı Almanya'ya geçişi. Ben otobüse bindim Kudam'da, lafı uzatmayayım. Çift katlı otobüsler var. Üst katta oturuyorum. Şeye geldim, işte Kochstrasse'ye geldim. Doğu Almanya'ya Batı Almanya açılmış. Millet nasıl yığınlarca Doğu Almanya'dan kapılardan yığılmışlar. Batı Almanya'ya geçiyorlar. Batı'dakiler de ellerinde zekler, şeyler, böyle şampanyalar, bilmem neler. Ve o otobüs o 1 metrelik şeyi bir saatte zor geçti. Yani ben gözümle o akşam Doğu Almanya'dan gelen Mesut sen de bilirsin, bilmiyorum, herkes bilebilir. Trabi diye bir arabaları falan var meşhur. Millet onlarla gelmişler Doğu Almanya'dan, arabaların üzerine çıkmışlar ve pijamalı.
Evet, evet.
Pijamalarla, geceliklerle insanlar, yani kapı açıldı deyince anında fırlamışlar dışarıya.
Giyinmeden koşmuşlar dışarı.
Koşmuşlar hemen batıya kaçacaklar yani o derece.
Abi ya kapanırsa diye koşuyor millet.
Evet yani ya eğleniyorlar yani karşılıklı yani hem batıdan hem doğudan böyle bir şey var. Yani millet gelmiş. Ben de dediğim gibi yani o gece kapı açıldığı için geçişimiz aşağı yukarı Kreuzberg'e kadar o işte Moritzplatz var, Checkpoint Charlie var, bilmem ne var. Yani bu hep böyle arka arkaya kapılar var. Kapılar açıldığı için hepsini görebiliyorsun ve en Yani en yoğun ve en kısa yer yani o dediğim o cadde.
Evet.
Kreuzberg olsun, şey olsun, Wedding olsun, Berlin. Ve yani o tarihi bir geceye tanıklık ettiğim bir gece. Bir de Ferhat diye bir arkadaşım vardı İTÜ Metalurji'den. Bana telefon açtı. İngiltere'de şey yapıyor, doktora çalışması yapıyor. Dedi Nuri dedi ben dedi seni ziyarete geleceğim. Gel Ferhat dedim. Ben tabii sabah Almanca kursuna <laughs> gidiyorum. Öğleden sonra işe gidiyorum. Yani Almanca öğrenmek, para kazanma derdindeyim falan filan. O da devlet burslu. Atladı geldi bana. Dedi Nuri dedi biz dedi torunlarımıza anlatacak tarihi bir olay yaşıyoruz. Duvar yıkılıyor. <laughs> Dedim ya çok iyi, ne yapalım? Dedi duvara gidelim. Atladık biz yürüyerek işte bu Kohl, kesin Dışişleri Bakanı falan geldi Amerika'nın ve aynı zamanda şeye gezecekmiş. Brandenburg Tor meşhur, Berlin'in en meşhur yeri şu anda. Böyle bir tarihi bir şeyi var. Meşhur kapısı diyeyim. Önüne kocaman böyle 5 metre genişliğinde duvar yapmışlar. Biz de onun duvarın önüne gittik. İşte resmi bir şey gibi, duvarın yıkıldığı an gibi yani. 10-15 gün sonra, bu 9 Kasım'dan sonra o Ferhat Kara diye arkadaşım gelip onun sayesinde orada tarihi duvarın yıkılışına işte önünden yani Helmut Kohl geçti yani onu söyleyeyim. O duvarı yıkmak için sembolik bir şekilde geldiler. Orada yani millet yine duvarların üzerinde bağırıp çağırıyorlar. Ellerinde kazmalı duvarı yıkmak, kırmak isteyenler, nefretini gösterenler, şeyler. Yani benim gördüğüm manzara oydu yani.
Siz de bir iki kazma, balyoz bir şey sallamadınız mı hocam?
Tabii tabii o anda alıyorsun. Ben de böyle bir şey de var ya, birkaç tane taş var.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Bende de var. Bende de var bir parça.
Sende de vardır. O zaman almıştık. Evet, doğru.
Evet. Doğu Berlin'e bir gidişimiz vardı. O çok eğlenceli olmuştu bizim.
Ha, evet. Aynen.
Böyle o yıllarda tabii hep biraz da böyle sosyal demokrat tarafı yakın olduğum için hep şüpheyle bakıyordum ben yani. Ben de. İşte Doğu Berlin'i gösteriyor casus filminde orada burada böyle hep güneşsiz, hep böyle bir tehlikeli tipler falan.
Aynen.
Daha kapıdan geçerken benim pasaportum böyle o naylonlu fotoğraflı kısmı kalkmış. Polis itiraz etti. Sen geçemezsin. Nurettin <laughs> diğer arkadaş neydi çocuğun adı?
Ama unuttum ben de. Selçuk muydu?
Gelibolu'da bir çocuk var.
Selçuk muydu? Neydi?
Olabilir belki, hatırlayamadım şimdi.
Ha?
Neyse geçtiler, ben 2-3 tane daha kimlik gösterdim de öyle geçebildim.
Gelibolu. Evet.
Oradan trene bindik. S-Bahn'a. Yani banliyö treni gibi bir şey. Aa, oradaki tipler aynı filmlerdeki gibi.
Evet, evet.
Sokak gene aynı filmlerdeki gibi.
Aynı, aynı, aynı.
Ya dedim, vay be, yalan değilmiş meğer.
Değildi. Ya bak.
Ama orada Kafe Moskova diye bir yer vardı o zaman. Sonra herhalde kapanmış.
Aynen. Restoran Moskova, evet.
Orada onu orada bir yemek yedik.
Otel Moskova, Kafe Moskova, Restoran Moskova, aynen.
Evet.
Evet. Oraya gittik.
Moskova restoranda yemek yedik.
İsmail biz daha doğrusu
Hayatımda yediğim en Güzel yemektir belki.
Şeyi anlatayım. Biz girerken mecbursun 25 mark bozdurmaya. Biz 3 kişi bozdurmuştuk.
Hmm.
75 mark cebimizde para harcayamıyoruz. En büyük özellik oydu.
Evet.
<laughs>
Tabii tabii para her şey yok ya da yani yok ya yok.
Evet.
<laughs> Harcayacak yer yok.
Ya yok.
Çünkü bir tane sosis mosis satan bir yer vardı.
Aynen.
Kuyruk var.
Sosis yemiştik Alexanderplatz'ta.
100.
Aynen. Hiç unutmuyorum.
Ya
Alexanderplatz'ta sosis yedik, parayı bitiremedik.
O zaman için tabii çok büyük para Doğu Berlin'de 25 mark falan verdik yani.
Tabii tabii. Bak Aziz seninle, Mesut seninle konuştuk ya daha önce.
Ama hakikaten
Yani anlattım hep daha önce de konuşmuş kaç sefer.
evet.
İsmail'e anlatayım. Biz Moskova restorana gittik. Kafe veya otel Moskova diye. Yani Doğu Almanya'nın en lüks restoranıymış orası. Ve biz en pahalı şarabı söyledik. En pahalı yemeği söyledik. O zaman ördek falan söylemiştik. Ben hatırlıyorum. Ve o 75 markı bitiremedik. Yani ye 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 bitiremedik yani. 5'te açılmış.
ben
Saat 17'de açılıyordu.
komünizm ölmeden bir komünist ülkeye gitme şansına erişemedim sizler gibi.
Evet.
Ama anlattığınıza
Biz de ölmeden bir hafta önce gittik.
öyle mi? <laughs> Ama anlattığınıza benzer bir şeyi şöyle yaşadım.
Evet.
Prag'da bir komünizm müzesi var.
Evet.
Ona gittim. Orada işte komünizm dönemindeki manzaralar, işte ne bileyim o dönemde üretilmiş arabalar, Jawa motorlar falan bir şeyler var.
Evet.
Yine o dönemin mesela bakkalı var hocam. Bakkalda tezgah var, buzdolabı var, o vitrin buzdolapları var ya. Her şey var, yalnız mal yok içinde.
<laughs> Aynen öyleydi. Aynen öyleydi yani. O da yani biz restorana git. Aynen her hiçbir şey yoktu ya. Dediğim gibi ortada bir tane Alexanderplatz'ın ortasında bir tane şey seyyar araba koymuşlar. Oradan sosis almıştık.
Nurettin, korona işleri nasıl orada korona?
Kahvaltı yerleri.
Çok etkiliyor mu günlük hayatı yoksa?
Korona ya korona çok iyiydi. Fakat son 4 3 aydır söyleyeyim. Acayip kötüleşti yani. Her sayılar 20 bin üzerinde. Ölü sayıları 500'ün üzerinde. Yani bilhassa Doğu eyaletlerinde bu işi tedbirleri çok uymayan bir kesim var yani. Karşı gelen bir kesim var ve yani bilhassa yani o bölgelerde şu sayılar çok arttı.
Ya enteresan yani bizim burada da konuşuyorum. Bilhassa Doğu bloku kökenliler asla asla devlete güvenmiyorlar böyle konularda. Ve bir numara vardır bu işte diyorlar.
Evet.
Evet.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Onlar ya Belarus'ta mesela dikkatinizi çekmiştir.
Ya bu kadar haklı oldukları başka bir yer olamaz zaten hocam.
<laughs> Evet.
Kesinlikle diyorlar, tamam bu devlet bu işte bir işçilik yapmıştır.
Evet, onlar da bir evet öyle bir şüphecilik bir tarafları var yani. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Bir dakika.
Birisi karardı.
Mesut. Mesut komünizm komplosuna kurban gitti.
<laughs>